Erdal Bey, altın muhasebesiyle ilgili çok sıcak gelişmeler var. Başta İKO olmak üzere sektör yöneticileri sona gelindiğini belirtiyor. Siz bu konuda neler düşünüyorsunuz?
Yani bu temennileri biz de duyduk. İnşallah gerçekleşir. Bu bir devrim olur zaten sektörümüz açısından. Mustafa Kamar zamanında da altın muhasebesine bir geçiş söz konusuydu ama hükümetteki bakanlar değişince bu rafa kaldırıldı. Biz bunu olumlu bakıyoruz, olumlu bakıyoruz. Bu hepimiz için çok faydalı bir şey. Umarız sonuna gelir ve gerçekleşir.
Peki kuyumculara ek vergi getirilmesi için Mehmet Şimşek'in açıklamaları oldu ve çalışmalar da bu yönde yapılmakta. Altındaki ons farkından sonra ek verginin kuyumculara ve sektöre ne gibi getirileri ve götürüleri oluşur?
Biz zaten %99 ihracat yapan firmayız. Her şeyimiz resmi, bütün ihracatlarımızı resmi bir şekilde yurt dışına yapıyoruz. Tabii bu ek vergiler sanırım birazcık iç piyasayı ilgilendiren bir vergi olabilir. Çünkü devlet aslında yasaları koyar ve uygulamasını denetler. Dolayısıyla bence devlet ek vergi koymaktansa bence koyduğu yasaları sıkı bir şekilde denetlerse zaten o alacağı vergiyi almış olur. Yani söz gelimi kuyumcuya gidiyorsunuz. Kaç firma ya da kaç kişi kuyumcuya gidip bir ürün aldıktan sonra faturasını istedi ya da faturasını aldı. Bunu denetleyecek olan devlet. Siz bir ekip kurup bütün kuyumcuları denetlerseniz ve bir ürünü sattıktan sonra bunun faturasını da oradan talep ederseniz, fatura vermediği takdirde ceza verirseniz zaten sektör otomatikmen en alttan en üste doğru vergilendirmiş olur. Çünkü faturalı bir şekilde ürünü satıyorsa aldığı üreticiden de faturalı bir şekilde mal almak isteyecek, üretici de fatura kesecek. Dolayısıyla zaten sektörümüz vergi veren bir sektör olmuş olur ve herkes düzenli bir şekilde faturasını kesip her şeyi resmileştirir. Bu ek vergiler sadece kayıt dışını arttıracak bir unsur olur. Ben bunun doğru olduğunu düşünmüyorum. Sadece devlet mevcut yasaları ve kanunlarını şu anda denetlerse zaten bu ek vergiye gerek kalmaz. Normal vergisini alır.
Altındaki ons farkı oldukça azaldı ama maalesef bir türlü bitmiyor. Ons farkından sonra şimdi de yüksek faiz politikası işleri durdurma noktasına getirdi. Yaz sezonu daha ne gibi zorlukları beraberinde getirir, ne zaman bu sorunlar sona erer?
Bu hayatta olduğumuz müddetçe sıkıntılar bitmeyecek. İnsanoğlunun bir gerçeği bu. Ölüm olduktan sonra sıkıntı biter. Ama ufak tefek sıkıntılar her zaman olacaktır.
Şimdi yüksek faiz politikası var. Bu tabii ki biz önce ülkemizi düşünüyoruz. Bu gerekli bir şey. Çünkü devlet kendi mali politikasını düzeltmek zorunda. Şimdi gri listeden de çıktık. Bu tabii uluslararası finans girişlerini bize kolaylık sağlayacaktır. Daha geçen hafta işte hatta birkaç gün önce BYD'de bir tane firma vardı. Elektrikli araba üreticisi. Benim çok samimi bir arkadaşım da bayisi olduğu için biliyorum. Türkiye'ye 1 milyar dolarlık bir yatırım yapma taahhüdü verdi. Cumhurbaşkanımızın da beraber imza töreni zaten hep beraber izledik. Böyle olduğu müddetçe, yani biz gri listeden çıkıp ve faiz politikamızı da düzenledikten sonra çok fazla yatırım Türkiye'ye geleceğini düşünüyorum. Bu da tabii bizim ülke ekonomimiz için iyi bir şekilde sonuç verecektir. En nihayetinde de birkaç yıl içerisinde nihai tüketiciye ve bizim sektörümüze de katkısı olacaktır. Burada biraz sabretmemiz gerekiyor. Ons farkı ile alakalı da söylemek gerekirse evet 20 onsa düştü. Bu diğer ons farklı 100 onsları 120 onsları düşünürsek tabii ki memnun edici bir şey. Ama biz yine de uluslararası piyasada iş yapıyoruz. Uluslararası firmalarda diğer firmalarla rekabet ediyoruz. Onlar altına artı 1-2 puanla ulaşıyorlar. Umarım en kısa sürede bu farklar da kapanır. Çok daha adil bir şekilde biz de diğer firmalarla, yurt dışı diğer firmalarla rekabet edebiliriz. Yüksek faiz politikasından dolayı tabii ki altına ulaşmak kredi anlamında çok daha maliyetli. Dolayısıyla firmalar daha efektif çalışması lazım ve daha az altınla daha verimli bir şekilde üretim yapmak lazım. Hızlı dönmek lazım, tahsilatları hızlı çevirmek lazım. Bunları yaptığımız zaman ileride bugünler bittiği zaman çok daha verimli bir şekilde çalıştığımızı göreceğiz. Yani her kriz aslında bir fırsattır. Bunu iyi inceleyip, iyi özümsersek ve sebeplerini kaynaklarına kadar gidebilirsek, her krizi iyi yönetebilirsek bu her zaman krizi sonunda şirketlere bir fırsat olarak geri döner. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Şimdiden yaz sezonunda iş yapan arkadaşlarımıza ve sezon sonu yani yılbaşı için hazırlık yapan firmalara başarılar diliyorum. Şu anda tatil dönemi, birazcık daha işler yavaş gidecektir ama işte Eylül'den itibaren fuarlar da başlıyor. Yoğun bir fuar programı var. Bu vesileyle bu sorunlar hallolduktan sonra inşallah çok daha dinamik, çok daha heyecanlı bir şekilde fuarlara hazırlık yaparız. Son 6 aylık çeyreği de iyi bir şekilde aşıp güzel sonuçlarla bir sezonu daha kapatırız.
Türkiye gri listeden çıktı. Şimdi bu gelişmeler bizim lehimize olacak anlamına gelir mi?
Tabii ki olumlu bir gelişme. Bu öncelikle devletimize yurt dışından borçlandığı için o borçlanma faizlerini daha düşük miktarda olacağından dolayı bir kere maliyet açısından borçlanma maliyeti daha da düşük olacaktır. Bu da otomatikmen en tepeden en aşağı doğru yavaş yavaş sirayet edecektir. Halkımıza da tabii.
Ne kadar uygun faize ülkemiz borçlanırsa bu maliyetler de düşük olacaktır ve halka bir şekilde vergilerde ya da işte bazı indirimlerde yansıyacaktır. Dolayısıyla tabii ki iyi bir netice. Bunu almak da büyük bir başarı. Burada Sayın Bakanımızı tabii ki takdir ediyoruz. Umarım daha da başarılı olur.
Erdal Bey, son olarak sektörü değerlendirecek olsanız neler söylemek istersiniz?
Şimdi ben görüyorum her fuarda çok yeni firmalar, çok iyi firmalar katılıyorlar. Gerçekten çok yeni ürünler üretiyoruz. Çok kaliteli ürünler üretiyoruz. Bunu dünyayla paylaşıyoruz. Bir sürü teşvik var devletimiz verdiği. Ondan sonra firmaların işte satış stratejileri var. Fakat burada iki tane büyük sıkıntı görüyorum. Bir, kalifiyeli usta, yani üretimde eleman sıkıntımız var. Bunu bir şekilde aşmamız lazım. Ama ikincisi, bunu daha önce de değinmiştim. Bizim kaliteli, ürünü iyi bilen, üretimi gerçekten çalıştığı firmada gezip oryantasyonu yapmış kaliteli pazarlamacılara ihtiyacımız var. Özellikle bu son Las Vegas fuarında konuştuğum sektördeki diğer arkadaşlarla da aynı şeyi paylaştık. Biz dünyanın en değerli madenini işliyoruz ve satıyoruz. Fakat bu satış esnasında değerimizin farkında değiliz. Yani verdiğimiz fiyat ürettiğimiz ürününle doğru orantılı değil. Yani daha katma değerli fiyatlarla mal satmamız lazım. Gerçekten çok ciddi maliyetler var. Bunu biz hesap ettik. Burada maliyet muhasebesini iyi bilmek gerekiyor. İnsanların tazminat hesapları var, makinelerin amortismanları var, finans maliyetleri var. Bunların hepsini üzerine koyduktan sonra aslında çok ciddi maliyetlerimiz var. Ve yani artık 4 ila 5 dolarlarda fiyat satmak, bu fiyatlara mal satmak çok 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 normal bir fiyat oldu. Ve ben sektördeki diğer şirketlere sesleniyorum. Pazarlamacıya yatırım yapın, onları daha da bilinçlendirin, korkak olmasınlar, kalitesini iyi bilsinler ve fiyatları doğru fiyatlarla müşteriye satsınlar. Biz şirket olarak bizim hiçbir zaman diğer firmaların fiyatı önemli değil. Biz kendi maliyetimizi hesap ediyoruz. Kazanmak istediğimiz ne kadar para varsa makul bir seviyede tutup o fiyatları müşteriye sunum yapıyoruz. Ahmet, Mehmet, Ali, Veli kaça sattı bizim için hiç önemli değil ve gerçekten de başarılıyoruz. Ama tabii bu başarı şuradan kaynaklanıyor. Elemanımızı yetiştiriyoruz, özgüven yetiştiriyoruz. Ürettikleri ürünlerin gerçek maliyetlerini, kalitesini bilsinler. Artık İtalya'dan bile daha kaliteli üretim yapıyoruz. Neden biz İtalyanlarla daha iyi fiyatlara satmayalım? Biz hem İtalyanlarla aynı fiyata, hatta bazı yerlerde daha pahalı satıyoruz çünkü biz kredi de veriyoruz. Yani İtalyanlar bir kuruş kredi vermezken biz çok ciddi miktarlarda müşterimize kredi veriyoruz. Bunun da en az 50 ila 75 sent finans maliyetine eklemek gerekiyor.
Biz yeni politikamızda bir sürü müşteri elde ettik ve yeni müşterimize gerçekten kendi arzu ettiğimiz ve hak ettiğimiz fiyatlarla mal satıyoruz. Dediğim gibi sektör ne kadar ürüne para harcıyorsa, Ar-Ge'ye para harcıyorsa satış elemanlarına da ciddi miktarlarda eğitim için, kendilerini geliştirmek için para harcasınlar. Sonunda bunlar zaten onlara yansıyacaktır. Onlar da yüksek fiyatla mal satacaktır. Sene sonu hem pazarlamacı sevinecektir aldığı parayla, primle, hem de şirket yaptığı karla yüzü gülecektir. Biz Gusto Gold firması olarak ve bence birkaç firma daha vardır bunun içerisinde. Gerekirse rakip firmaları olsun ya da sektördeki diğer firmalara tecrübemizi paylaşıp onları pazarlama konusunda eğitecek seminerler de yapabiliriz. Çünkü benim rakibim de benim kadar eğitimli ve kaliteli olursa sonuçta hepimiz daha yüksek fiyatlara mal satarız. Sektörümüzün bence en büyük eksikliği kendi değerini bilmiyorlar. Hep uyguna mal satıyorlar, ucuza mal satıyorlar. Hayır, biz Türkiye olarak sektörde çok ileri teknolojilerle çok kaliteli mal üretiyoruz ve kesinlikle ve kesinlikle bu bilinçle müşterinin karşısına gidersek hakikaten istediğimiz fiyatlara mal satıyoruz. Bunu çok fazla değindim ama benim için çok önemli. Fiyat, fiyat, fiyat. Yani gerçekten çok daha yüksek fiyatlara mal satabiliriz ve biz bunu başarıyoruz. Diğerleri de başarabilir. Çünkü Türkiye altın sektöründe vazgeçilmez bir aktör oldu ve bu konuda muadili yok. Yani rekabet edecek başka firmalar çok fazla yok. Bu çeşitlilikle, bu konjonktürde yerimizle, buradaki lojistik avantajımızla dünyada çok daha iyi yerlere ve katma değerli mal satarak gelebiliriz.
Erdal Bey, çok teşekkür ederiz sorularımızı yanıtladığınız ve bizleri ağırladığınız için.
Ben teşekkür ederim. Bu vesile Kapalı Çarşı dergisine de başarılar diliyorum. Onlar da bizim sektörde cansiparhane bizimle beraber mücadele ediyorlar. Her krizde bizimle beraberler. Hem yayın olarak hem reklam olarak hem ülkemizi tanıtmak için bütün dünyada ulaşıyorlar. Onlara da başarılar diliyoruz. Desteklerini bekliyoruz. Biz de tabii onlara destek olacağız. Hep beraber büyüyeceğiz inşallah.